Zombie Apocalypse.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 13 Şubat Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ve tam 10 maç sizler için yorumlamaya çalışacağım ve aralarından iki tane ideal kupon tavsiyesi de yapacağım. Biri 3 oranlı, biri 3,5 oranlı. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebileceksiniz tabii ki. İlk maçımızla başlayalım. Ha bu arada evet, Liverpool, Leicester City Liverpool maçıyla başlayalım. Yönetmenim yine ekrana getirsin. Bu arada unutmadan tabii ki raporumuza da bir bakalım şöyle. Hangi maçlarda başarısız olmuşuz? Şimdi Gil Vicente Lisbon maçıyla başlamıştık. 80'e kadar 1-0 yenikti Lisbon, biliyorsunuz maçı da izledim, gayet güzel. Yani her ligde böyle öne geçen bir Anadolu takımı diyeyim, yani zayıf olan takım tabii ki cümbür cemaat defans yapıyor. Lisbon geldi geldi geldi, en sonunda attı. Kaleci o dakikaya kadar devleşti devleşti ama ikinci golü öyle bir yedi ki sanki onu görenler hani normalde şey dersiniz sizin aranızda, o şike var kalecinin yediği gole bak, ama oraya kadar 7 tane atıyorum net pozisyon çıkarmış. Neyse Lisbon'umuz 2-1 almayı başardı, maçı çevirdi. 1.72 orandan maç sonu 2 ve 1.5 üstümüzü getirdi. Galatasaray maçında bir sıkıntı yaşadık ama maçı izleyenler görecektir. Galatasaray'ın verilmeyen penaltısı var. Tabii Galatasaray'a çıkmayan bir kırmızı kart da var. Rakibin de aynı şekilde yani ve zaman yetseydi sanki Galatasaray'da şey yapacakmış gibi, hani çevirecekmiş gibiydi. İki tane de direkten dönen topu vardı. Sonradan uyandı diyelim, hani yanlış kadro tercihi. İlk yarı biraz çöpe gitti gibi oldu. 3-0'ı da bulunca Alanya Galatasaray çeviremedi. Ne 2-3 golümüz geldi ne maç sonu birimiz geldi ama yüksek orandan bulmuşken deneyelim demiştik. Tek başarısız olan maçımız Galatasaray maçıydı. Ajax PSV maçına maç sonu 1 ve 2.5 üstle 1.75 oranı gayet güzel aldık. Riske gitmek istemeyenler 2.5 üst alsın demiştik 1.25 orandan. Atalanta Napoli'de yine harika bir oran aldık. Atalanta'nın maç sonu birini ve 2.5 üstünü birlikte almıştık. 2.05 gibi güzel bir orandan. Yine riske gitmek istemeyenler 2.5 üstü 1.40'dan alsın demiştik. O da başarılı oldu. Sevilla Barcelona maçında yine Galatasaray maçı gibi yüksek orandan bulmuşken hani deneyelim demiştik ama normal ideal tercih 2-3 gol olacak demiştik yine Galatasaray maçındaki gibi. Oradaki 2-3 golümüz şansımızın yardımıyla geldi. Çünkü biz Barcelona'dan da gol bekliyorduk ama Sevilla 2-0 yenince 2-3 golümüz gelmiş oldu ve maç sonu 2 ve 1.5 üstümüz gelmemiş oldu. Perşembeye geçtiğimizde gayet güzel bir ikili vardı. Yaklaşık 3 orandan kuponlaştırabilirdiniz yani. Sivas Antalya'nın ilk yarı 0'ı 1.90 orandan 2'ye yakın güzel bir orandan ilk yarı 0'ı güzel geldi. Konya Beşiktaş'ta da üste gitsek yatacakmışız. Karşılıklı gol var aldık. 1.55 ki maç günü 1.70'e kadar çıkmıştı bu oran. 7'de 6 şeklinde ve Perşembe günü de bu ideal ikiliyle kupon tutturan dostlarımızı tebrik ederiz. Gayet güzel yardımcı olduğumuzu düşünüyorum. Yine iddaabilir.com sitemizden de yine yönetmenim ekrana getirir. 8'de 6'lar, 10'da 7'ler, 10'da 8'ler yine %70 civarında, 80 civarında başarı oranımız var. Orada istatistiklerden yine yardım alarak analizlerimizi yapıp videoda değinmediğim maçlara değiniyorum. Orada yoksa maçlar ya videodadır, videoda olmayanlar oradadır ve yine bilginizi test etmek için de futbol bilginizi test edin diye yeni bir bölüm koyduk ve Avrupa'da oynanma yüzdeleri, oranı düşen maçlar falan hepsini iddaabilir.com web sitemizden takip edebilirsiniz. Diyelim ilk maçımız Leicester City Liverpool mücadelesiydi. Hemen bu konuyla ilgili kısaca tercihimi vereyim. Aynı zamanda ilk kuponumuzun da ilk maçı olacak. Liverpool takımı Salı günü Leipzig'te deplasmanda bir maç oynayacak ama bu deplasman Almanya olmayacak. Tabii Covid'den dolayı İngiltere'den gelen insanları ülkeler almıyorlar biliyorsunuz. Bizim ülkemizde de böyle ve Almanya'da almadığı için yani Liverpool takımı Almanya'ya giremiyor. Böylece Leipzig için de deplasman olacak. Macaristan'da oynanacak maç. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde biz salı ve çarşamba günleri yine her zamanki gibi eski gelenek biliyorsunuz. Eski takipçilerimiz bilir. Yine canlı yayında olacağız ama evlerden olacağız. Tabii pandemi yasaklarından dolayı stüdyoya gelemiyoruz ama haftanın ardından programımız var ya, onu da hazır bahsetmişken şuradan izleyin. Derman'la birlikte haftanın ardından yapıyoruz. Yine o günkü gibi evlerden bağlanacağız. Yönetmenimiz stüdyodan yine buradan bizi reji olarak yönetecek. Yine canlıda hem Derman aynı anda saat 23'te bir maçı izleyecek, ben diğer maçı izleyeceğim. Yine ilk yarıda ve ikinci yarıda uygun böyle zamana kollayıp oltamızı atacağız, bekleyeceğiz. Canlıdan yine her zamanki gibi kazanmaya ve kazandırmaya çalışacağız. Onu da hatırlatmış olalım şimdiden. Saatlerinizi ayarlayın. İddaabilir TV'de salı ve çarşamba akşamları Şampiyonlar Ligi'nde canlıda kazanmaca var. Onu da hatırlatmış olalım. Bir türlü giremedik maça. Leicester City Liverpool maçı demiştik. Evet, Liverpool'da bu sefer Ozan Kabak'ın ben forma giymesini bekliyorum. Defansta Fabinho ile birlikte ve Çağlar Söyüncü de olacak yine Leicester'ın defansında. İki tane milli gururumuz olacak. Yine Jamie Vardy, Barnes, Maddison gibi Leicester yine 3-4-2-1 şeklinde sahada yer alacaktır. Liverpool'da da Salah, Firmino, Mane'yi bekliyoruz ileride. Her zamanki gibi. Tabi baktığımız zaman Liverpool'un mutlaka kazanması gereken bir mücadele keza. Geçen hafta Manchester City karşısında 4-1'lik ağır bir yenilgiye uğramışlardı biliyorsunuz. Ondan önce de Brighton'a yenilmişlerdi. Şampiyonluk yolunda epey yara aldılar ve şu an 3 puan önlerinde Leicester'la oynayacaklar. Dediğim gibi mutlaka kazanmaları gereken bir mücadele. Leicester'da formda Fulham'ı yenmişlerdi. Wolverhampton'la berabere kaldılar ama Brighton'ı en son yenmişlerdi. Baktığımız zaman defansta bir tane sakatlıkları olduğunu söyleyelim. Ev sahibi takımın, onun dışında yine defansta bir tane şüpheli var. Şüpheliler genelde oynuyor ama Liverpool'un yine klasik sakatları devam ediyor ama az önce saydığım kadroyla sahada bulunmasını öngörüyoruz tabii ki. Bu arada oranlarda değişmeler de oluyor arkadaşlar. Ev sahibinin oranı düşüyor, işte Liverpool'un oranı çıkıyor falan ama ne olursa olsun sonuca falan pek karışmadan. Yani 2-1-2-2 ayarında bir maç bekliyorum ben. Gollü bir maç. İki tarafında kazanması gereken Leicester City mutlaka Liverpool'un bu dağınık defansına gol bulacaktır. Liverpool da mutlaka gol bulur diye düşünüyorum. Cumartesinin 15.30'da tam çay içerek izleyebileceğimiz güzel bir maçı gibi duruyor. Karşılıklı gol var. 1.48 orandan ki bu da düşecektir. Eminim karşılıklı gol var denenebilir diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz. İkinci maçımız saat 16'da Trabzonspor Gaziantep. Bu arada iddaabilir uygulamamızla ilgili de hani bilgi vereyim. Soranlarınız oluyor yine Instagram'dan ve yorumlardan. İddaabilir uygulamamızı indirmeden önce şu tanıtım videosunu mutlaka izleyin. Bu bir. Orada sizlere kuponlaştırıyoruz. Sevgili Serdar Göktaş bilirler eskiler ne kadar başarılı olduğunu. Ay genelindeki başarıdan bahsediyorum. Tabii ki her gün kupon tutturmuyoruz. Bir gün yatıyoruz, iki gün tutturuyoruz, üç gün tutturursak iki gün yatıyoruz ama ay sonunda tabii ki kârda oluyoruz. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Hem Apple Store'dan hem de Google Play'den iddaabilir uygulamamızı cüzi bir rakamla indirebilirsiniz. Nedenleri o şeyimizde var. Tanıtım videomuzda var. Sevgili Derman Bulut da yine zaman zaman hem futbol hem basketbol kuponlarıyla uygulamamızda sizlere yardımcı oluyor. Onun da bilgisini vermiş olalım. Trabzon Gaziantep mücadelesine baktığımız zaman Trabzonspor'un iyi gidişatı devam ediyor. Kasketliler kazanmaya devam ediyor diyebiliriz. Bu da ayrı bir hava, ayrı bir ruh kattı takıma ve şampiyonluk yolunda çaktırmadan aslında ilerliyorlar diyebiliriz. Geçen hafta Malatya deplasmanında zorlansa da 50. dakikada Bakasetas ve 90+7'de yine Nwakaeme'nin golüyle 2-0 kazanmayı bilmişlerdi. Trabzonspor'un dediğim gibi gidişatı iyi gidiyor. Gaziantep'te de yeni hoca Sapinto ile birlikte Göztepe'ye karşı galibiyet alındı ama biraz şansları da yanındaydı. Göztepe'nin pozisyonları var, iptal edilen golleri var. Yavaş yavaş ligi ısındıkça, takımları tanıdıkça Gaziantep'te daha iyi yerlere gelecektir herhalde diyelim. Şimdi baktığımız zaman Gaziantep takımı tam kadro görünüyor. Trabzonspor'da yine Abdülkadir Parmak ve Ömür bildiğiniz klasik sakatlar. Uğurcan Çakır şüpheli görünüyor. Son antrenmana katılmamış ama oynayabilecektir muhtemelen. Serkan Asan da şüpheli oynayabilir. Ya ileri uç hattı muazzam oldu zaten Trabzonspor'un. Yine solda Nwakaeme, ileride Canini, sağda Ekuban ve Canini'nin arkasında Bakasetas'la birlikte yine muazzam bu ileri uç hattıyla Gaziantep'i ben kendi evinde yenebileceklerini düşünüyorum. Bu iyi gidişat en azından bir süre daha durur, devam eder. En azından hani bir yerde takılsa bile bu Gaziantep olmayacaktır diye düşünüyorum. 1.45 oranı var. Şu an direkt galibiyetine girebilir. Çünkü bu maçlarda bazen Uğurcan Çakır devleşiyor. Hani üste gidemiyoruz, maç 2-0'da kalabiliyor. Yine öyle klasik bir 2-0'lık mücadele gibi. Hani Antep atsa da bir tane atar. Belki 2-1 biter ama o yüzden üste vara gidemedim. Maç sonu 1 aldım. 1.45 orandan aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız Sparta Rotterdam Fortuna Sittard mücadelesi. Zaman zaman değiniyoruz. Arada bir, yani genelde Sittard'ın değindiğimiz maçları geliyor ama herhalde bir tane bir yatırmıştı bizi. Kendi gol atamamıştı Heracles karşısında herhalde son mücadelesinde. Yine orta sıralardan Sparta Rotterdam'la oynayacak. Onlar da orta sıralarda hemen hemen aynı performansı gösteriyorlar zaten ve baktığımız zaman iki takımın da oyun tarzı hücuma yönelik. Yine 4-2-3-1 ile Sparta Rotterdam sahada yer alırken Sittard takımı 4-3-3 ile yine olumlu pozitif hücum futbolu oynayan iki takımın mücadelesinde goller kaçmazsa, kaleciler devleşmezse yine klasik karşılıklı gollerin gelebileceği bir mücadele olarak görüyorum ben. 1.50 gibi de güzel oranı varken 2-1-2-2 ayarında gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var öneriyorum. Üst oranı da 1.50 ama ben iki tarafın da golleriyle biliyorsunuz 2.5 üste gideceğini düşündüğüm zaman karşılıklı gol varı alıyorum. O yüzden 1.50 orandan bunu öneriyorum. Üçüncü maçımız olarak. Dördüncü maçımız Almanya'dan seçtim. Bayer Leverkusen Mainz mücadelesi. Dediğim gibi burada değinmediğim maçlar varsa hani şu maç ne oldu, bu maç ne oldu, yine yorumlara siz de güvendiğiniz ve güvenmediğiniz maçları lütfen yazın ve beğenilerinizi gönderin arkadaşlar. Burada emek emek sizler için çalışıyoruz ve en azından emeğimizin hakkı olarak maç gelir gelmez biz düşüncelerimizi söylüyoruz. Aynı fikirde olduklarınızdan seçebilirsiniz. Ayrıca videonun altında yine katıl butonundan da bizlere destek olursanız hafta içi ve hafta sonu denk geldikçe sizlere canlılardan da topluluk kısmından gönderdiğimiz mesajlarla canlıdan yardımcı olacağız ve Şampiyonlar Ligi özel yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda yorumlarınızı öncelikli okuma ve sorularınızı öncelikli cevaplama gibi ayrıcalıklara ulaşacaksınız. Katıldan bizlere katıldığınız zaman onları da düşük seviyede tuttuk zaten kanalımıza destek olma amaçlı. İşte sizlere bu yayınları ulaştırma ve Yayının devam etmesi, kanalın devam etmesi açısından yani. Leverkusen Mainz maçına gelmiştik. Leverkusen biraz tökezlese de ara ara biliyorsunuz tökezlediği zamanlar olmuştu. Muazzam bir galibiyet aldılar Stuttgart karşısında yine Kerem Demirbay'ın yıldızlaştığı mücadelede 5-2 kazandılar. Mainz da zaman zaman ilginç çıkışlar yapabilen bir takım. Hatırlayın 2 hafta önce Leipzig'i yenmişlerdi. Ondan sonra Stuttgart'ı yendiler ama Union Berlin'i yendiler kendi evlerinde. Burada Leverkusen'in de dediğim gibi bu performansının dengesizliği ve defansta verdiği açıklar yüzünden tamam hücumda sorunlar yaşamıyorlar ama onun dışında Mainz'da orta sahada bir tane sakatlık görünüyor. Leipzig'in, Leverkusen'in de Leipzig beni anıyor herhalde. Bu arada Cuma ve Salılara video çekemiyoruz biz iş yoğunluğumuzdan ama iddaabilir.com sitemizde maçlarımız var. Leipzig demişken bugün Cuma ya, akşam o maçı da siteye koymuştum. Oradan aklıma geldi. Bu mücadelede de yine Mainz da gollere eşlik edebilir. Leverkusen'in dediğim gibi hücum hattı çok iyi ama defansı güven vermediği için klasik 2.5 üst mücadelesi gibi geliyor bana. İnşallah yanıltmaz. İlk yarıdan goller gelirse rahat bir şekilde 2.5 üst 1.40'tan gelecektir diye düşünüyorum. Buraya kadar gelmişken ilk kuponumuzu da oluşturalım. 3 oranlı kuponumuzu ben şöyle oluşturdum. Tabii kupon şansı çok önemli. Bu maçlardan belki 10 tane verdim. 8'i gelecek, 2'si gelmeyecek ama o ikisini de kuponlara denk getirmiş olacağız. Bu çok önemli o yüzden kuponunuza ne kadar az maç koyarsanız o kadar iyi. 2 maçtan bir kupon 2 oranlı atıyorum. Bazılarınıza yeter ama bazılarınız 3'e çıkıyor ama daha fazlasına çıkmayın. En fazla öğrenci arkadaşlarımız 4 maça çıkabilirler ama her maç koyduğunuzda risk artar tabii biliyorsunuz. 3 oranlı tavsiyem şu şekilde olacak. Leicester City Liverpool yine karşılıklı gol var. Trabzonspor Gaziantep maç sonu 1, Leverkusen Mainz 2.5 üst dediğiniz zaman tam 3 oranlı bir kupon elde etmiş oluyorsunuz. Diğer kuponum 3.50 oranlı, o biraz daha riskli. 4 maçlık istiyorsanız birini çıkarabilirsiniz. Ona da geleceğim şimdi, onu da söyleyeceğim. 5. maçımız Fatih Karagümrük Fenerbahçe mücadelesi. Bu maçta tabii söylenecek çok şey yok. Artık hepiniz izliyorsunuz. Fenerbahçe'nin kazanması lazım. Üst üste hem derbiyi kaybetti hem kupada Başakşehir'e elendi. Mental olarak bir yani yorgunluk var, sakatlık var. Bir türlü tam kadroyu oturtamadılar. Erol Bulut artık baskı, stres hissediyor üstünde. Emre Belözoğlu'nun açıklamaları var. Ali Koç'un açıklamaları var. Yani Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması gereken bir mücadele. Gustavo'nun oynamadığı maçlarda tabii ki zorlanıyor. Yine sakat Gustavo oynayamayacak ama Pelkas'ın yetişme durumu var. Lemos cezalı. İrfan Can Kahveci'nin hala sakatlığı devam ediyor. Karagümrük de yine ligimizin olumlu futbol oynayan takımlarından biri biliyorsunuz. Onlar da Başakşehir'i yenmişlerdi. Ondan önce Antep'i yenmişlerdi. İki maçtır gol yemiyorlar ama burada Fenerbahçe'nin de mutlaka kazanması gerektiği için evet Fenerbahçe galibiyetini oynayacaklara lafım yok. Evet yenebilir ama ben Karagümrük de sanki hani bir tehlikeler yaratabilir ve maç sanki kazanma zorunluluğundan dolayı bol hareketli, tempolu ve bol gollü geçer diye düşündüğüm için 1.42 orandan 2.5 üste gittim. Yani ne galibiyetine ne varına hiçbir şeyine girmedim. Aynı fikirdeyseniz 2.5 üstü olarak alabilirsiniz diyelim bu maçı da. 6. maçımız Napoli-Juventus mücadelesi.
Şimdi bu mücadelede Juventus da Liverpool gibi bu maçtan sonra Portekiz'e gidecek. Porto deplasmanına Şampiyonlar Ligi'ne çarşamba günü ama çok fazla rotasyon yapacaklarını düşünmüyorum. Keza bu da şampiyonluk yolunda önemli bir mücadele. Basında yazılan, İtalya basınında Gattuso'nun son maçı olabilir diyorlar. Çünkü kötü gidişatı devam ediyor. Onlar da Genoa'ya yenildiler. Hafta arası Atalanta'ya kupada elendiler. Şimdi bu maçta da bir varlık gösteremezlerse belki Gattuso'yu gönderecekler ama Juventus'un defansı çok iyi. Tabii Inter'den de gol yemedi. Onlar da kupada gayet güzel ilerliyorlar. Baktığımız zaman yine Napoli'de Mertens gibi, Manolas gibi, yine Koulibaly mesela Covid çıkmış, defansta çok önemli. Hysaj yine şüpheli görünüyor. Yani önemli eksikleri var birkaç tane Napoli'nin. Juventus'ta çok önemli bir şey görünmüyor. Burada ben şöyle değişik bir varyasyona gittim. Bu 3 maçlık kuponuma da bunu 4. olarak monte ettim. Biraz hani oranı arttırsın diye. Ev sahibi takımın ben Juventus'un defansına karşı 2 gol bulabileceğini düşünmüyorum. Yani ev sahibinin 1.5 altı var. 1.28 gibi güzel bir oran. Yani kuponu yükseltir. O bakımdan Juventus'un da kazanacağını düşünüyorum aslında. Düşük skorlu bir maç bekliyorum. Yani öyle 4 gol çıkacağını sanmıyorum aslında. 3.5 altta da kalabilir ama onun oranı da 1.28. Bak onu da isteyen değerlendirebilir ama Napoli'nin 2 gol atabileceğini düşünmüyorum ben. Juventus'tan 1-0, 2-0 bilemeden en fazla 2-1'lik bir galibiyet de bekliyorum. Yüksek oran isteyenleri Juventus galibiyeti alabilirler. Öbür türlü maçın 3.5 altı idealdir ama benim önemli, yani ilk öne çıkardığım tercihim yine aynı 1.28 orandan ev sahibinin 1.5 altı olacaktır. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Napoli'nin ben çok güvenmiyorum çünkü. Yani ileri ucu tam etkili olabilir de Juventus'un defansı çok iyi. Bunu Inter maçında da göstermişlerdi. O bakımdan Napoli'nin 2 gol atabileceğini düşünmüyorum. Düşük skorlu bir maç beklentim var. Manchester City Tottenham mücadelesine gelelim. 7. maçımız. Manchester City dolu dizgin devam ediyor. Zaten yine bu sene şampiyon olacaklarının sinyallerini vermeye devam ediyorlar. Liverpool'u da 4-1 yenerekten yine gövde gösterilerini yaptılar. Daha sonra kupada da geldiler. Tottenham'da Everton'la 4-4'lük bir mücadele oynadı kupada. Orada da Harry Kane sakatlıktan döndükten sonra pek iyi değil gibi görünüyor. Şöyle bir bakalım, eksik sakat bir şey var mı? Defansta Reguilon ve Arıyor şüpheli görünüyor. Tottenham'da çok önemli bir şeyler yok gibi. City'ye baktığımızda yine Kevin De Bruyne'un sakatlığı devam etmekte. Baktığımız zaman yine Sterling, Foden, Mahrez üçlüsüyle ileride oynayacaktır. 4-3-3 ile yine Tottenham'da. Bakalım Mourinho iki maçtır Guardiola'ya karşı kaybetmiyor kendi evinde ama bakalım burada ne yapacak? Yine topu onlar oynasın olsun ben 3 puan aldım ya da 1 puan aldım diyebilecek mi, yoksa City üstüne gelen City'yi durdurabilecek mi? O çok önemli. Yine onlar da ileride Harry Kane arkasında Ndombele ve Heung-min Son yine oynayacak olan oyuncular ideal kadrosuyla sahada olması bekleniyor 4-2-3-1 şeklinde. Bu maçta ben erken gelen, ilk yarıdan gelen golle maçın alev alacağını düşünüyorum. Öyle düşük skorlu bir maç beklemiyorum. Tottenham'da gollere katkıda bulunabilir. Burada 2-1 3-1'lik bir Manchester City galibiyeti bekliyorum. O yüzden 1.42'den 2.5 üst önereceğim bu mücadelede de ben. Yüksek oran isteyenler, hani hafta içinde vermiştim ya mesela Atalanta'nın maç sonu 1 ile beraber 2.5 üstünü. Burada da yüksek oran denemesi yapmak isteyenler 2.5 üstle beraber maç sonu 1'i alabilirler. 1.60 orandan bu sefer Tottenham'ın Bu kadar formda City'ye karşı ben puan kaybettirebileceğini düşünmüyorum. O yüzden bu şekilde isteyen 2.5 üst, isteyen yüksek oran, isteyen maç sonu 1 ve 2.5 üstü değerlendirebilir. Belçika'dan devamlı maçlarına değindiğimiz takımlarımız vardır bilirsiniz. Ostende Genk mücadelesi 8. maçımız saat 22.45'te oynanacak. Ostende de golcü bir takım. Hafta arasında kupada Cercle Brugge'e karşı 3-1 kaybettiler. Genk de Sint-Truidense'ye karşı çok fazla pozisyona girdi ama 87'de anca bir gol atabildi ve kazanabildi. Ostende de bu sene ligde 6. sırada yer alıyor ve yukarılara oynuyor. Genk de dediğim gibi her zaman hücumu düşündüğü için çok fazla pozisyona giren, aynı zamanda pozisyonlar veren bir takım. O yüzden yine bu maçta da ben gollere gitmekte bir sakınca görmüyorum. Genk'in defansında önemli bir oyuncu cezalı, onu söyleyelim. Ostende'nin de gollere katkısıyla maçın yine 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. 1.45 orandan kafasına yatanlar değerlendirebilir diyelim. Spezia Milan mücadelesi 9. maçımız. Milan'da yine iyi gidişatı devam ediyor. Crotone karşısında zorlanmadılar yine. Hakan Çalhanoğlu'nun da katkılarıyla İbrahimovic ve Rebic'in ikişer golüyle 4-0 yenmeyi bildiler. Spezia'da eksiklerine rağmen yine olumlu pozitif futbol oynamaya devam ediyor. Sassuolo deplasmanında yine 2-1'lik galibiyetle döndüler ve Napoli, Roma gibi takımların karşısında nasıl zorluklar yaşattıklarını zaten izlemeseniz bile skorlardan anlayabiliyorsunuz. Napoli'ye 4-2 yenildi, 4-7-2 attı ama hani Roma'ya da 4-3 yenildi. Hani bu tür referans alabiliriz bu tür karşılaşmaları. Inter'e bile gol atmış bir takım. Hani eksiklerine rağmen iyi gidiyorlar. Olumlu futbol oynuyorlar. Yine Milan kazansa bile gollü bir maç olacağını düşünüyorum ben. Milan'ın defansında Calabria cezalı bu arada, onu hatırlatalım. Dediğim gibi Spezia'da da orta sahada ve defanstaki sakatlıkları devam ediyor. Forvetleri Mbala Nzolo yine sakat ama dediğim gibi oynadıkları futboldan dolayı gollere katkıda bulunabilirler. Açık oynayabilirler. Yine Napoli ve Roma'ya yaşattıkları zorlukları yaşatabilirler. Milan galibiyetini oynayacaklara sözüm yok ama ben yine 2.5 üste gittim. 1.48 orandan. Kafanıza yatıyorsa bunu da cumartesi günü 1.48'den 2.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz efendim diyelim. Son maçımız Lyon-Montpellier mücadelesi. Montpellier Fransa'da yine olumlu futbol oynayan, agresif futbol oynayan bir takım ve onlar da özellikle sık sık ortayla yine rakiplerini zorluyorlar. Sık sık fırsat buldukça şut çekiyorlar, uzun top deniyorlar. Onun dışında dediğim gibi agresif ve agresif oynadıkça da rakip takımın da agresif oynamasına sebep oluyorlar ve Lyon da zaten tam istediği rakip. Yani bu anlamda iki takımdan da açık ve olumlu pozitif futbol bekliyorum. Montpellier'in de Lyon'a karşı gol bulması muhtemel olacaktır. Lyon keza gayet iyi gidiyor. 5 maçtır kazanma serisi var. En son onlar da Strasbourg'u 3-0'la geçmişlerdi ve kupada da yine zayıf rakiplerini 5 golle uğurladılar. Montpellier'i de yine 2 maçtır hem Lyon'u yeniyor hem Strasbourg'u yeniyor ve burada da dediğim gibi hücum gücüne güvendiğim için ve Lyon'un defansında bu arada biz Türkiye Ligi'nden tanıdığımız Galatasaray'dan Denayer sakat oynamayacak. Montpellier'de de yine defansta ama önemli ilk 11 oyuncusu değil, sakatı var ama dediğim gibi burada da bol gollü bir mücadele beklentim var benim. Sonuçta Lyon kazansa da ama gollü olacaktır diye düşünüyorum. 1.32 orandan bunu da 2.5 üst deneyebiliriz. Yüksek oran isteyenler biraz daha riskli ama Montpellier'in de golüyle üste gideceğini düşünüyorum. Ben 2-1 3-1 gibi skor çıkabilir. Belki 2-2 de kalabilir. Karşılıklı gol varı da 1.55'ten deneyebilirsiniz alternatif kuponunuzda diyelim. Şimdi alternatif olarak ikinci kuponumu da şöyle önereyim ben sizlere. 3.5 oranlı. Tabi dediğim gibi çıkarmalar, eklemeler yapabilirsiniz. Bir maç iki maç benden, bir maç iki maç kendinizden koyabilirsiniz. Ben Napoli Juventus'a ev sahibi 1.5 alt aldım. 1.28 orandan dediğim gibi oran yükseltsin diye. City Tottenham'ı 2.5 üstü olarak aldım. Ostende Genk 2.5 üstü olarak aldım. Ve Lyon Montpellier yine 2.5 üst 1.32'den bu 4 maç yaptım. Biraz daha riskli ve biraz oran yükselsin diye toplam hepsi 3.50 oran yapıyor bu 4 maçın. Yani sizlere 2 tane ideal kupon tavsiye etmiş oldum. 10 tane maç yorumlamış oldum. Aralara almadığım maçlar ne oldu? 4-3-7 maçlar varsa bilmiyorum. Bunları seçtim. Gerisi kupon şansı işte. Belki onlar tam yatacak. Kuponlarımız cuk oturacak. Belki sadece kuponlardaki birer maç yatacak ama geri kalan 8 maç gelecek. Bu böyle yani. Yapacak bir şey yok. Kupon şansı gerisi de. Yorumlara sizler de dediğim gibi beğendiğiniz maçları yazarsanız ve beğenilerinizle desteklerseniz en azından nefesimizin altında teşekkür ederiz efendim. Bir sonraki, bu arada unutmayın, cumartesi kötü geçerse pazar güzel geçiyor. Cumartesi güzel geçtiyse pazar çok yüklenmeyin. İlla öyle bir şeyler oluyor yani. Teşekkürler, <laughs> saygılar, iyi haftalar.